Tekrar merhaba çocuklar. Ee, Basit Harmonik Hareket'in ikinci videosunda yine beraberiz. Ben fizik öğretmeni Ulga Anıl. Şimdi size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ee, biliyorsunuz ki harmonik hareketteki olay periyodik bir olay. Yani bir gidip gelme hareketi var ya, sürekli olarak değişen. Ee, şimdi fizikte e, belki birçoğunuz gördü ya da daha görmeyenler olabilir. Bakın aslında birbirine o kadar benzer şeylerdir ki bunlar. Bir dalga hareketi, e, basit harmonik hareket, ondan sonra alternatif akım, akımda hani elektronların hareketi. Bunların grafiği genel olarak hep bir sinüs grafiğidir. Yani bunlar sürekli olarak birbirini tekrar eden periyodik hareketlerdir. Şimdi ben size bununla ilgili hani periyot kavramından bahsetmek için çok kısa bir bilgi vereceğim. Ondan sonra hemen dört tane çok güzel grafik sorum var. Onları incelemeye başlayacağım. Şimdi bakın, herhangi bir grafik, yani isim vermedim. Yani harmonik harekette mesela ivme zaman, kuvvet zaman olabilir bu. Ee, işte alternatif akımda akımın zamana bağlı değişim grafiği olabilir. İndüksiyon E M K'nın zamana bağlı değişim grafiği olabilir gibi gibi. Şimdi bakın, şu bir tam dalgadır. Dalga hareketini biliyorsunuzdur. Yani neydi dalga? Ee, bir tepe ve bir çukurdan oluşan, hatta şöyle diyebilirim, baş yukarı bir atmayla baş aşağı bir atmadan oluşan şu şekle biz bir tam dalga diyorduk. Ve bir tam dalganın oluşması için geçen süreye de ne denir? Periyot denir. Ve ben bu bir dalganın tam olarak oluşması için geçen periyot dediğim bu süreyi dört eşit parçaya bölersem, yani şuraya t bölü dört, işte şuraya t bölü iki, şuraya da üç t bölü dört dediğimde zaten burası da t olur. Ee, olayı dört dilimde rahatlıkla inceleyebilirim. Şimdi karşınıza bazen bu grafik, yani her ne grafiği ise artık şu şekilde de gelebilir bakın. Veyahut şu şekilde de gelebilir. Tabi bu artık grafiğe ne, ne grafiği olduğuna bağlı olarak bunların anlamları değişir. Şu anda buna değinmiyorum, birazdan açıklayacağım. Veya bu şekilde de gelebilir. Hani sanki bu grafiği kaydırmışım gibi düşünün. Şuradaki tepe noktası buraya denk gelmiş. Ama ben burada niye bunu size anlatıyorum? Önemli olan karşınıza şöyle geldiğinde bu grafiği, grafik ya da bu şekilde geldiğinde, hani şu ikisinde sorun yoktur da ikinci ve dördüncüdeki gibi geldiğinde siz şu olayın Tam bir periyoda denk geldiğini bilin diye anlatıyorum. Anladınız mı? Aynı şekilde burası da, burası da tabii ki. Yani bakın nasıl anlarım? Burada bir sanki artık benzetiyorum. E, yarım atma, burada bir yarım atma. Hani ikisini birleştirdiğinde bir tam atma var. Aşağısı da zaten baş aşağı olan da bir tam atma. Yani iki tane bir tam atmadan oluşacak şeklim. Anladınız mı? Şimdi buna göre artık sorulara başlayabilirim. Evet. Gene bir harmonik hareket yapan cisim verilmiş. E, bu cismin ivme zaman grafiği verilmiş. Buna göre demiş ve öncüller karşıma vermişler benim. Şimdi bakıyorum. Bakın. Öncelikle hareketin periyodu ne kadar sürmüş? Bu çok kolay değil mi? Bakın bir tam dalgayı görüyorsunuz. Tam şurada son buluyor. Bundan sonrası tekerrür ediyor artık. Olay tekrarlıyor periyodik olarak. Benim için periyot nedir çocuklar? dört T'dir. Saniye cinsinden vermemiş. T cinsinden vermiş, tamam mı? Pekala. Şimdi şekle baktığımda da şeklimiz bizim kaça bölünmüş durumda? ikiye bölünmüş durumda. E mesela her nereden başlıyorsa harekete, örneğin K'den başladıysa K'den L'ye gidip tekrar K'ye gelme süresine periyot dediğime göre K'den L'ye T bölü iki sürede gelir, öyle değil mi? Bunu biraz daha küçültün. Öyleyse K'den O'ya T bölü dört, O'dan L'ye de T bölü dört sürede gelecek. Tabii ki dönüşte de aynı şekilde T bölü dört, T bölü dört diye tekrar eski yerine ulaşacaktır. Şimdi sizin böyle soruları rahat çözebilmeniz için grafiği çok iyi okumanız lazım. Yani şöyle ki, başlangıçta cisim nerede? Buna iyi karar verin. T eşittir sıfır anında bu ne grafiği? İvme zaman. İvmesi nedir bu şeyin, e, cismin? sıfır. E, harmonik harekette ivme nerede sıfır oluyordu? Tabii ki de tam denge konumunda. Ha demek ki bu cisim T eşittir sıfır anında nereden harekete, yani harekete geçmiş demeyelim de bana buradan başlatmış olayı. Anladınız mı? Bu zaten sürekli gidip geliyor. Benim için başlangıç anı burası. Yani T eşittir sıfırda cisim O noktasındadır. Hemen bakıyorum. T eşittir sıfırda denge konumundadır. Doğru. Tamam. Peki de şimdi bu cisim ne tarafa gidiyor? Ben buna nasıl karar vereceğim? Acaba sağa mı gidiyor yoksa sola mı gidiyor? Hadi gelin bakalım. T anında, yani ne kadar zaman geçiyor periyodun dörtte biri. Cismin ivmesi nedir? Pozitif. Ha, peki harmonik harekette ivmenin pozitif olması için cismin ne tarafta bulunuyor olması lazım? Solda mı, sağda mı? E, ivme vektörü hep nereye doğruydu? Dengeye doğruydu. Öyleyse cisim T anında, şuraya T yazıyorum bakın, K noktasında olmalı ki ivme vektörü pozitif yönde olabilsin. Anladınız mı? Demek ki bu cisim sıfır T aralığında ne tarafa doğru hareket ediyormuş?
O'dan K'ye doğru hareket ediyormuş. Anladınız mı? sıfır T aralığında cisim O'dan K'ye gitmektedir. Bu da doğru. Sonra ne diyor? Cisim L'deyken ivmesi eksi A'dır. E, K'deyken ivmesine artı A dediğine göre elbette ki L noktasına geldiği anda cismin ivmesi, bakın büyüklüğü demiyor, ivmesi eksi A'dır. Ama bunu tabii şöyle yapmak lazım. Ben buraya eksik yazmışım. Şöyle üzerine vektör koymam lazım. Tamam mı? Bunun da tabii ki üzerine koymalıyım. Ee, bu da ne oluyor? Doğru. <clears throat> Doğru olmuş oluyor çocuklar. Faranjitten dolayı arada bir sesim gidiyor. Kusura bakmayın. Tamam. Yani yanıt bir, iki ve üçtür. Gelelim başka bir soruya. Şimdi bu daha güzel bir soru. Dikkat. Yine harmonik hareket yapan cismin kuvvet zaman grafiği verilmiş. Buna göre demiş hangileri doğrudur? Evet bakın. Ha kuvvet zaman ha ivme zaman. Tekrar ediyorum. Kuvvetle ivme daima nasıldır? Aynı yöndedir. Tamam. Şimdi isterseniz bir kere çizin. Yani e, o yatay ekseni çizin. Hayal etmeniz daha kolaylaşır. Hani K L diyoruz ya her zaman. Gene öyle harf verelim. O denge noktamız olsun. Buraya da L diyelim. Başlangıçta yani t eşittir sıfır anında kuvvetimiz bu sefer sıfır değil, eksi F. E neredeyken kuvvet negatif oluyordu? Cisim L noktasındayken, bu arada kuvvet maksimum değerinde değil mi? Bakın kuvvetin maksimum değeri F büyüklüğündeymiş zaten. Kuvvet nerelerde maksimumdu? Uzanımın en büyük olduğu noktalarda, yani K'de veya L'de. Ama negatif verdiği için T eşittir sıfır anında, yani sıfırıncı saniyede cismimiz neredeymiş? L noktasındaymış. Anladınız mı? Peki hadi bakalım dalga hareketi gibi düşünecektik. Hani bu olay ne kadar sürmüş? Bir tam dalgayı gösteriyorum. Bakın renkli kalemle üstünden geçiyorum. Tam şurada bitiyor olay değil mi çocuklar? Bundan sonra tekrar ediyor artık grafik. O zaman benim hareketimin periyodu sekiz saniyedir diyebilir miyim ben? Tabii derim. Birinci öncül direkt doğru. Öyleyse hadi gelin not alalım. Şimdi bütün hareket sekiz saniye sürüyorsa periyodun yarısı nedir? dört saniye. Dörtte biri nedir? iki saniye. Yani dörtte birini O'ya geldiğinde tamamladığına göre cisim, şuraya çizelim. İkinci saniyede nerede olacak? O noktasında. Dördüncü saniyede nerede olması lazım öyleyse?
Şöyle yazıyorum. K noktasına zaten bakın dördüncü saniyede kuvvet F, yani hem maksimum hem pozitif. Zaten burada pozitif yöndedir. Sonra dönüşe geçtik. E, iki saniyede de O'ya geleceği için altıncı saniyede O'dadır. sekizinci saniyede tekrar nereye gelmiştir artık bu cisim? L noktasına gelmiştir. Şimdi onuncu saniye ile ilgili bir şey sorduğu için devam ediyorum. sekiz ile on arasında kaç saniye var? Bakın iki saniye. sekizde L'deydik. iki saniye sonra o zaman şuraya gelecek. Yani onuncu saniyede tekrar cisim nerededir çocuklar? O noktasındadır. Anlaşıldı mı? Ve tabii ki L'den O'ya geldiği için onuncu saniyede hareket yönü, yani hız vektörünün yönü nereye doğrudur? Sola doğrudur. onuncu saniyede cisim negatif yöne gitmektedir dediği için bu da ne oluyor? Doğru olmuş oluyor. Şimdi buraya bakalım. yedinci saniyede hız ve ivme vektörleri aynı yönlüdür. Bu çok önemli. Hadi şimdi yedinci saniyeyi bulalım. Tekrar ediyorum. Bakın sıfırda buradaydık. dörtte buraya geldik. altıda sağa gidiyoruz. yedide şu arada bir yerdeyiz, değil mi? Şöyle yapalım. yedinci saniye diyelim. Şu anda nereye doğru gidiyorum? Pozitif yöne gidiyorum. Hız vektörüm bu. Ama ben biliyorum ki ivme vektörü her zaman nereye doğrudur? Denge konumuna. Yani bu iki vektörün yönü nedir birbiriyle? Zıttır. Anlaştık mı? Yani üçüncü öncül yanlış olmuş oluyor. Zaten burada şu yoruma da varabilirsiniz. Hani mekanik şeyden, Newton'un hareket yasalarından biliyorsunuz ya siz. Cisim sağa doğru giderken bakın birazdan L'de duracak ya. Burada hız maksimumda hani yavaşlıyor değil mi? E bir cismin yavaşlayabilmesi için ivme vektörü hareket yönüne, yani hız vektörüne ne olmalıydı? Ters olmalıydı. Yani doğru yanıt nedir? bir ve iki. Anlaşıldı mı? Güzel. Hani sanki güzel diyorum ben de. Hani sanki sizden ses geliyor. Evet anladık hocam dercesine. Umuyorum ki anlıyorsunuz. Anlamadığınız şeyleri bana lütfen ya da kafanıza yatmayan yerler olursa ya da hani hocam ben şu tarz sorularda takılıyorum dediğiniz şeyler, merak ettiğiniz noktalar olursa lütfen yorumlara hiç çekinmeden yazın. Muhakkak geri dönerim, dönerim, dönürüm. Tamam, Türkçeyi de unutuyorum çok konuşmaktan. Şimdi K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cisme etkileyen yay kuvvetinin uzanıma bağlı grafiği verilmiştir. Bakın deminki gibi gene geliyor size, hani aa, aynı soru mu diye, ama şimdi burada biraz daha bir farklı bir şey var. Dörde bölünmüş. Şimdi siz şunu biliyorsunuzdur, hatırlıyorsunuzdur. Konu anlatımı yapmadım fakat eğer ki şekil harmonik harekette dört eşit parçaya bölünmüşse, şöyle yapalım, buraya alalım.
Biz şunu biliyoruz. Burayı iki T, burayı T, burayı da T, burayı iki T sürede alıyordu. Geri dönüşte de aynı şey geçerliydi. Dolayısıyla toplam on iki küçük T neye bedeldi? Bir periyoda. Anlaşıldı mı? Şimdi belki gerekir diye yazdım. Bakıyorum. Şimdi öncüllere bir bakayım mı? Ya da bir önce grafiğe bakayım. Bakın bu bir tam e, periyottur değil mi? Yani yirmi dörttür artık hareketin periyodu. Az önce anlattım size. Bunu biliyoruz. T yirmi dört saniyeymiş. Ha, şuraya hemen yazayım, tutamıyorum kendimi. yirmi dört. T'de nedir? Küçük T'de nedir? iki saniyedir. Yani şuralara iki yazarsanız T gördüğünüz yere K M arasını dört, M O arasını iki, burayı iki, burayı dört saniyede alacağını da biliyoruz. Anlaşıldı mı? Peki. Gene az önceki soruda olduğu gibi şuna dikkat edelim. Cisim T eşittir sıfır anında nerede? E, eksi F olduğuna göre kuvvetin değeri, dur onu renkli kalemle göstereyim. E, nerededir? L'dedir. Öyle değil mi? Bu arada noktalar eşit aralıklı, dikkat. Başlangıçta T eşittir sıfırda sıfırıncı saniye diyelim, buradayız. Tamam. <clears throat> O zaman şöyle yapalım. Hani az önce buraya yazdım ya dört saniye iki saniye diye. Bakın bunları oraya yerleştireceğim. N'ye geldiğimizde dört saniye geçti değil mi? Şu anda dördüncü saniyedeyiz. Buradan buraya iki saniye geçiyor. Yani altıncı saniyede O'dasın. Gene iki geçti. sekizinci saniyede M'desin. Sonra dört saniye geçti. on ikinci saniyede buradasın. Doğru. Zaten yarım periyot on iki saniye. Ondan sonra ay netlik bozuldu mu gene? Geri dönüşe geçtik. on ikide buradaydık. E, dört eklersem on altıda buradayım. E, iki eklersem on sekizinci saniyede buradayım. iki daha eklersem yirminci saniyede buradayım. dört eklersem şurası dört. yirmi dördüncü saniyede de buradayım. Tamam. Artık benim için soruyu çözmemek imkansız hale geldi. Hemen okuyorum. <clears throat> on beşinci saniyede hemen bakalım. Şimdi on ikide buradaydık. on altıda M'deydik. Demek ki on beşinci saniyede biz artık K'den M'ye doğru yol alıyormuşuz. Değil mi çocuklar? Yani on beşte bu arada bir yerdeyiz. Ve nereye gidiyoruz? M'ye doğru gidiyoruz. Hız vektörümüz nereye doğru? Sağa doğru. E, ivme her zaman nereye doğru? O denge konumuna doğru. O zaman hız ve ivme vektörleri nasıldır şu aralıkta? Aynı yöndedir ya da on beşinci saniyede aynı yöndedir. Tamam. <clears throat> yirminci saniyede N'deyiz demiş. Devam et. Zaten yazmışım. yirminci saniyede neredeyim? N noktasındayım. sekiz on iki saniye aralığında ivmesinin büyüklüğü azalmaktadır.
Ee, sekizinci saniye burası, on ikinci saniye burası. sekiz on iki aralığında derken tabii bunu net yazmamışım ben. Yani ama belli değil mi? Ha, sekizden on ikiye giderken, yani tabii ki zaman geriye gitmeyeceğine göre bir an konum gibi geldi de. Evet, sekizinci saniyeden on ikinci saniyeye kadar cisim bu tarafa doğru gidiyor. Nereye doğru gitmiş oluyor? Sola doğru. E, ivmenin ne olduğu yerdir K noktası? Maksimum olduğu yerdir K ve L. Dolayısıyla ne oluyor? İvmesi giderek artıyor. Ama burada azalıyor dediği için direkt nedir? Yanlıştır. O zaman doğru yanıt da bir ve ikidir gençler. Tamam. Evet, yıllar önce bir sınavda, üniversite sınavında sorulmuştu. Sürtünmesiz yatay düzlemde yayın ucuna bağlı olarak B H H yapan cismin hareketine ait kuvvet uzanım grafiği hangisi gibi olabilir? Evet çocuklar, biraz yukarı kaldırayım, şu alt taraf tam gözüksün. Şimdi bakın. Şimdi kuvvetin F eşittir K çarpı X olduğunu siz biliyorsunuz. Yani F ile X'in doğru orantılı olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla şu eğri şeklindeki grafikleri zaten kafadan elemelisiniz. Tamam. Ama zaten sorunun esprisi şurada. Yani bunlardan hangisi? Yani şunu da eler büyük ihtimalle büyük bir çoğunluk ama bu ikisi arasında kalanlar çok oluyor. Aslında biz bunu skaler olarak bu şekilde yazıyoruz ama tabii ki bunun asıl gerçek şekli şu. Yani böyle yazmamız lazım. Neden buraya eksi konuyor? Ben bunu daha önceki videomda bahsettim. Uzanım vektörüyle e, kuvvet vektörünün, yay kuvveti vektörünün zıt yönde olduğunu söylemiştim. İşte bunların daima birbirine ters yönde olmasından dolayı burası negatif oluyor. Tamam mı? Şimdi o zaman bakın, şu sürtünmesiz yatay düzlemi düşünürseniz harmonik hareketi bir an için hayal edin, tamam mı? Cisim diyelim K'deyken burası X olsun. Ee, kuvvetimiz nasıldır? Pozitif yöndedir. Ama uzanım vektörü hani denge konumundan cismin bulunduğu yere doğru çiziyorduk ya. O ne tarafa doğru? Negatif yönde. Ee, cisim L'deykense kuvvet negatif yönde, uzanım vektörü ise pozitif yönde. O zaman şimdi siz eğer Adana'ya doğru demeye kalkarsanız bakın sakatlık şurada çıkıyor.
X pozitifken bu taraf ne pozitiftir ya, kuvvet de pozitif. Anladınız mı? Ee, X negatifken kuvvet de negatif olur. Ama böyle bir şey olamaz çünkü bu ikisi daima birbirine nasıldır? Ters yöndedir. İşte bu yüzden yanıt Bolu'dur. Yani uzanım eksiyken diyor kuvveti pozitif alacaksın. Uzanım artıyken kuvveti negatif alacaksın. Anlatabildim mi? Evet. Umarım faydalı olmuştur çocuklar. Ee, iki video daha gelecek. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.